Günü ve gündemi değerlendirdiğimiz ilginç haberlerimize birazdan başlayacağız. Bugün de şöyle bir baktım. Hava gerçekten çok sıcak. Bildiğiniz üzere yine İstanbul'dayız. Son dönemlerde sıcaklıkların artacağına dair ciddi haberler okudum. Galiba onları yaşıyoruz arkadaşlar. Hissettiğimiz kadarıyla. Evet, hava durumundan da kısaca bahsettiğimize göre ilginç bir konuyla karşılaştım. Onunla devam edelim istiyorum. İstanbul'da evlenmenin maliyeti 850 bin lirayı geçti. Başlık bu arkadaşlar.
Peki bu total mi? Yani hadi ben bir kızla evleneyim deyince cepten çıkacak para bu mu hocam?
Bir kızla tanışıp zaten flört edip sonrasında işte bir nişan, daha sonrasında evlilik, hani bu süreçleri geçirmek istediğiniz zaman dilimi bir yılı buluyor arkadaşlar. Şimdi ben de bunun bizzat canlı tanığı olarak söylüyorum. Bir yılı buluyor. Yani tam nihayete ermesi. Şimdi gelelim maliyetlere. Haberdeki konu başlığından giderek. Şimdi arkadaşlar burada 850 bin lira lafı tamamen bir uydurma. Onu bir kere bir söyleyeyim. Ben de İstanbul'da yaşıyorum. Şimdi burada nelerden bahsetmiş? Ciddi bir korkutmuş zaten insanları. Evlilik konusunda. Kara kara düşündüren.
Yani genel düşüncen bu rakamın İstanbul için biçilen bu rakamın sahte olduğu mu?
Evet. Evet. Sahte dikkat çekmek için yapılan bir haber olduğunu düşünüyorum.
Gerçekler nedir hocam?
Şimdi gelelim gerçeklere.
Evet.
Arkadaşlar 2025 yılındayız. Tamam. Geçen günlerde benim bir akrabamın makinesi bozuldu. Bulaşık makinesi. Gitti sıfır olarak aldı. Şimdi markasını söylemiyorum. Bilinen büyük bir firma. 20.000 TL'ye aldı. Ama şimdi bu habere göre bakarsak bir bulaşık makinesinin maliyeti 80.000 liraya geçiyor. Şimdi zaten haberin doğruyu yansıtmadığı buradan belli arkadaşlar.
Allah Allah.
Şimdi sen 850 bin liraya neye veriyorsun kardeşim? Şimdi ilk baştan başlayalım. Diyelim ki salon tutacaksın. İstanbul'da Bahçelievler, Esenler, Bağcılar, Küçükçekmece, Sefaköy, yani buralar gibi yerlerde, hani Çırağan Sarayı'nda yapmayacaksan Buralar gibi semtlerde
Hocam yapanları da düşünelim. Çırağan Sarayı'nda adam kafaya koymuş olabilir.
ya abi yani şimdi Çırağan Sarayı'nda sen zaten 850'ye yapamazsın.
Allah Allah.
Yani ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Araştırmadım. Not alırım yine paylaşırım ama gerçekten öyle olduğunu düşünmüyorum. Daha fazla olduğunu düşünüyorum.
Oralarda sözünü kestim, unutma. Oralarda fiyatların ne olduğunu bilen arkadaşlar varsa yorumda paylaşsın.
Tabii iyi olur arkadaşlar. Çırağan Sarayı gibi lüks mekanlarda, daha lüks mekanlarda düğün için, kına için kiraların ne kadar olduğunu yorumlarda bizimle paylaşırsanız seviniriz.
Hı.
Şimdi bu 850 binin zaten 30 bin lirasına bir tane salon kiralamak mümkün arkadaşlar. Şu an şaka yapmıyorum.
Ne diyorsun hocam ya?
Bak şu an şaka yapmıyorum arkadaşlar.
Hocam varsa adresini yaz, hemen gideyim ben. Bu ne ya?
Arkadaşlar 30 bin ile 40 bin TL arasına salon tutmak mümkün. Şimdi nasıl mümkün? Bir kere bahsettiğim semtlerde tutacaksınız. Buralarda merdiven altı yer değil arkadaşlar sonuçta.
Ya gizli kapaklı yerler değil yani.
Buralarda yok yok herkesin oradaki mahallelinin ya da sen tutarsan artık. Orada yaşamıyorsun ama oradan tuttun. Orada düğününü yapacaksın.
İstanbul küçük, herkesin arabası var. Gelir hocam. Yani.
Gelir tabii, gelmez mi? O konuda bir sıkıntı yok yani.
İstediğin yere.
Bunun 40 bin lirasına diyelim. Hadi 30 değil, biraz daha gönlü bol olayım. 40 bin lirasına salonu tuttunuz arkadaşlar. Diğer ıvır zıvır dediğimiz işte mobilya. <clears throat> Mesela bu haberin içerisinde arkadaşlar mobilyaya tam 190 bin lira verildiğini bahsetmiş. Şimdi 190 bin liraya siz avantgard
Fatih Kral'dan mı alıyorsun be mübarek?
işte yani oranın şeyini de size bırakıyorum hocam. 190 bin liraya siz, daha doğrusu benim mobilya alacağım yerden 5 tane mobilya alırsınız. 5 takım.
Hocam sen nereden alıyorsun, ayıptır sorması?
Ben
Bir de sen niye alıyorsun yani mobilyayı? Sen de mi evleniyorsun?
de evleniyorum. Ben de evlilik arifesindeyim. Ben de o süreçleri yaşıyorum şu anda.
Aa. Yani biliyorum da konuşturmak için arkadaşlar.
Canlı tanık.
Yanlış anlaşılmasın. Evet.
Canlı tanığım arkadaşlar.
Hı. Yaralı yani bu arkadaşımız, hocamız yaralı.
Şimdi benim <laughs>
<laughs>
yani yaralı bir aslan gibi diyelim. Şimdi evlilik tamam maliyetli bir iş ama buradaki kadar da değil arkadaşlar. Gözünüzü bu kadar da korkutmanıza gerek yok.
Mesela sen beyaz eşyalara kaç para fiyat aldın hocam?
Ben beyaz eşyaların hepsine, şimdi kız tarafı da beyaz eşya alıyor arkadaşlar.
Ya tamam işte toplamını soruyoruz hocam.
Şimdi ben kendi payıma düşeni toplamda ikimizin
Hayır hayır, ikinizin toplamını soruyorum. Yani az. Sen diyelim ki almak istedin, gittin, yarısını o verdi, yarısını her neyse. Ne kadar tuttu?
arkadaşlar şöyle hemen sıralayayım. Buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, fırın.
Heh.
Bu 4 tanesine 100 bin lira çıkmıyor arkadaşlar.
Ne diyorsun ya?
Yani 100 bin çıkmıyor.
Orada ne kadar demiş?
90-95.
Orada ne kadar demiş?
Burada onların hepsine 150 bin lira demiş.
Bak %50 pahalı demiş bak.
Evet.
Peki bu senin makine ne hocam? Yani böyle bu şeyler var ya hani böyle kuş beyniler falan.
Hayır arkadaşlar ya. Tamam söyleyeyim, hayır. Bosch marka.
Aa ciddi misin?
Evet.
Ya Bosch bugün yani buradan Orta Asya'ya kadar her yerde en kaliteli marka diyebilirsin.
Yani tabii. Ben araştırdım, bunu da araştırdım.
Evet.
Yani Çin'de en çok satılan marka.
Hı.
Bosch ve Siemens.
Hmm.
Ya Çin'den bahsediyoruz arkadaşlar.
Neyse Siemens'i övmeyelim. Siemens çok da iyi değil. Evet geçelim.
Şimdi ne dedik? İşte hadi 100 bin ona dedik. 40 da ona dedik, 140. Mobilyaya gelelim. Arkadaşlar mobilyada zaten biliyorsunuz gelenek ve göreneklerimiz gereği genelde yatak odası takımını kız tarafı alıyor. Halı, kilim bilmem ne bunları kız tarafı alıyor. Salon takımını erkek tarafı alıyor. Şimdi benim payıma düşen salon takımı olduğu için salon takımının da maksimum yani şöyle ben şöyle rahat bir şeye oturayım falan derseniz 30 bin lira arkadaşlar.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Ya.
18 bin liraya da var da ben 30 bin lira olarak söylüyorum.
Ha. Peki neyi içeriyor? Neyi içeriyor hocam? 30 bin.
Neyi içeriyor? 2 tane üçlü, 2 tane tekli,
Ha. Ha ha.
ortaya bir akıllı sehpa, sonra halı, ortaya bir tane halı, bir de o küçük hani misafir geldiğinde önlerine koyulan zigon sehpalar.
Ha ha. Hı hı. Zigon. Hmm.
Bunların hepsini adam 18 bin liraya zaten ben konuştum.
18 bin lira konuştun.
Gelin abi dedi, tabii bakın dedi, görün dedi, biz dedi üreticiyiz dedi, biz öyle dedi hani şey değiliz dedi.
Ne diyorsun hocam ya?
Adam üretici.
Hmm.
Bundan bahsediyor. Şimdi arkadaşlar 30 da ona dedik 140. 100 da ona dedik 240. 30 da o 270.
Hı.
Ivırdı zıvırdı işte şey alacaksınız kına kıyafetiyle gelinlik.
Onu zaten herhalde kınanın yapılacağı yer veriyor hocam. Yanlışın olmasın.
Kına kıyafetini tabii orası veriyor büyük ihtimalle. Bir tek gelinlik kalıyor arkadaşlar size.
Gelinlik de kiralıklar hocam. Daha en iyisi.
Kiralıklar yani bir 15'e falan da onu kiralasınız arkadaşlar.
Tertemiz kuru temizleme yapılmış gelinlik kirası çok ucuz.
Yani bir de onu düşünseniz 15'te ona saysanız ne yapıyor? 295, 285.
Geriye kalan anılar hocam. Yani fotoğraflar geriye, videolar geriye kalıyor. Yani gelinliği kullan at.
Ya tabii ki, tabii ki de. Yani bunların hiçbir önemi yok arkadaşlar. Önemli olan sizin birbirinizi sevmeniz, birbirinizden hoşlanmanız.
Evet.
Önemli olan bu.
Bravo hocam. Helal.
Önemli olan bu arkadaşlar. Başka bir şeyin önemi yok. Yani gidip 100 bin liraya gelinlik kiralayınca başımız göğe ermiyor.
Evet. Evet.
15 bin liralık var.
Bir gece zaten, bir gece bile değil. 4 saat üzerinde duruyor eşinizin.
Hı hı.
Sonra çıkartıp teslim ediyorsunuz. Olay bu. Şimdi bunları çok gözünüzde büyütmeyin arkadaşlar. Şimdi kız tarafının da bazı şeylerini içine katarak söylediğim halde
Peki organizasyonları ve ucuzlukları merak eden arkadaşlar sorarsa siz yorumlardan yanıt verir misiniz hocam? İşte nerede hocam bu fiyatlar ben bulamıyorum gibisinden soran olursa.
tabii ki söylerim, yardımcı olurum. Adres söylerim.
Tamam. Teşekkür ederiz hocam. Evet.
Telefon numarasını paylaşırım. Hiç sorun değil ya, yardımcı olurum.
Hı hı. Organizasyonda yardımcı olunur.
Evet.
Tamam.
Şimdi kız tarafının da alacağı bazı şeyleri benim hesabın içine katarak söyledim arkadaşlar. Buna rağmen 300 bin TL'yi bulmadı. Şimdi onları da çıkartırsak bir 50 bin de onlara düşelim.
Hmm.
250 bin lira arkadaşlar.
Şu an.
İstanbul'da evlenmenin maliyeti 250 bin TL.
Evet.
Tabii şunu söylemiyorum. Takılacak olan takıları anne babanızın taktığını düşünerek söylüyorum.
Peki hocam oradaki bahsedilen 850 bin lira mıydı?
Evet.
850 bin liranın içindekilerle senin bu saydıkların aynı mı?
Aynı.
Mesela
Şimdi buradaki arkadaşlar haberde şunu da demiş. Yeni ev kiralama sürecinden de bahsetmiş.
ha o para da içinde mi?
Benim hesapta yok. İçinde değil.
O hesapta
<coughs> Şimdi bu hesapta içinde koymuş.
ne demiş?
Ortalama demiş 135 bin lira kira ve depozito, komisyon.
Hmm,
Bundan bahsetmiş. Şimdi arkadaşlar evi sahibinden bulursanız komisyon vermezsiniz.
tabii.
Diyelim ki sahibinden bulamadınız. Herkes işte bir emlakçıya bırakıyor. Evi nereden tuttuğunuz da önemli. Mesela gidip Bahçeli Evler'de ya da Esenler'de yeni yapılan bir binadan tutarsanız 40-50 milyar kira verirsiniz arkadaşlar. Şimdi 20 bin liraya da kira var. 25'i kiraya verseniz, bir kirada depozito verseniz 50. Bir de komisyon verseniz hadi 20 lira, 15 lira desek 65. Şimdi burada yine yarı yarıya düşüyor arkadaşlar.
Hmm.
Hadi bir 5 lira da içini boyattınız falan filan.
Hocam 5 lira boyacıyı nereden bulacaksın?
Tamam.
Suriye'den mi getireceksin hocam?
<laughs> Suriye'den getirmeyeceğiz tabii de.
Bu ne ya?
10 lira diyelim arkadaşlar yani. Ne atla deve değil yani. Bir küçük 2 artı 1 yani.
Hocam geçen sene boyatanlar var. Sadece boyası 5 lira.
Tamam, boya 5 lira. 5 lira da o boya.
Yani bu şu an 10 lira olsa boya, o 15'i de boyasan yani 20'den aşağı boyatanı zor bulursun.
Ya arkadaşlar tutacağınız evin boya badanası yapılmış da olabiliyor.
Ha tabii evet.
Yani bunu ben şu an afaki konuşuyoruz.
Orana ne kadar verdin yani o masraflara?
Yani burada hadi 60-70 civarı.
250 60 daha yani 300 310 civarı.
310. Hadi bir 10-15 de üzerine koyun arkadaşlar.
300.
320, 330 falan.
Hmm.
En fazla arkadaşlar.
Yani 850 nere? 330 nere?
Arkadaşlar 350 dahi deseniz burada 850'den bahsediyor.
Evet.
Yani arada 500 bin lira var arkadaşlar.
İki katından fazla.
Ne öneriyorsunuz ilgili arkadaşlara?
Şimdi arkadaşlar burada bir de şundan bahsetmiş. Onu da hemen dipnot söyleyeyim. Çeyiz alışverişi. Arkadaşlar çeyiz erkekle alakalı değil ki. Çeyizi zaten kız tarafı oluşturmuş oluyor.
Ya ama kızlar da dinliyor hocam.
Ya herkes oluşturmadıysa tabii onlar için de bir maliyeti var arkadaşlar.
Yani.
Ama burada bahsedilen kadar 180 bin lira da değil. Çeyiz alışverişi.
Değil, evet.
Şimdi benim evlilik sürecindeyim dedim ya arkadaşlar. Evlilik sürecinde iken tabii ki benim eşim olacak kişi çeyizi var. 3-5 sene önceden çeyizini oluşturmuş. Mesela böyle olmayan da vardır. Çeyizi var. Ben de bu masrafları yaparak atıyorum hadi 300 bin TL gibi bir fiyata bunların içinden sıyrılabilir miyim diye düşünüyorum ki sıyrılabilirim. Öyle gözüküyor. 300 bin. Hadi bir 50 bin lira da kenarda ne olur ne olmaz diye dursun. He. O 50 bin liranın arkadaşlar böyle 20-25 bin lirasına da bir balayı falan da 3-4 günlük ayarlayabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Yani balayını da içine katabilirsiniz.
Nasıl? Evet. Kaç paraya balayı yapacak hocam?
Yani 20-25'e ya çıkar ya çıkmaz.
Nerede? Nerede? Uçak dahil mi?
Nerede? Uçak parası da dahil.
Nerede?
Nerede?
Muğla'da.
Muğla'da, Dalaman'da, ne bileyim Çeşme'de.
Dalaman'da. Çeşme'de.
Ama arkadaşlar benim bu söylediğim her şey ne zaman geçerli biliyor musunuz?
Ne zaman?
Düğünü kışın yapabilirseniz geçerli. Şimdi benim düğünüm kışa denk geliyor.
Oo hocam sen bravo yani. Kendini altın alana atmışsın hocam.
<laughs> Altın alana attım ama bu tamamen süreç bizi buraya getirdi arkadaşlar.
Peki önerileriniz nedir hocam? İlgili arkadaşlara, yani evlilik sürecinde olan arkadaşlara ne yapsınlar, nasıl hareket etsinler?
Arkadaşlar bir kere
Bir kere nereden başlasınlar? Nasıl ilerlesinler?
ilk başta şuradan başlasınlar. Hiçbir şeyi alırken acele etmesinler. Biraz araştırsınlar ve sıkı pazarlık yapsınlar. İnternetten de yardım alabilirler. Körü körüne hani bir yere gidip de şey yapmasınlar. Mesela dediğim gibi bir mobilyacıya gidip bunlar ne kadar deyip 150 bin, ha 150 bin lira deyip çıkmasınlar. Ucuzlarına baksınlar biraz. Yeni evlenenlerin masrafı çok olur arkadaşlar. O yüzden biraz her şeyin uygununa bakın.
Ve pazarlık.
Biraz da pazarlık yapın. Mesela mobilya takımına adam 20 bin lira demişse, aa zaten ucuz orada 60 bin liraydı demeyin. 20 bin liraya da pazarlık yapın.
Evet.
20 bin lira az para mı? Bir asgari ücret yapıyor.
Ondan dolayı arkadaşlar bu şekilde başlayabilirsiniz.
Peki böyle başladılar. Süreç içerisinde nasıl davransınlar? Mesela işte anneyle babayla şunla bununla böyle komple bir alışverişe çıkanlar var.
Arkadaşlar ben nişan alışverişini yapmış biri olarak söylüyorum. Ne kız tarafı ne de erkek tarafı, yani benim tarafımda hiçbir şekilde nişanlımla benim yanımda kimse yoktu. Biz kendimiz yaptık alışveriş.
En iyisi galiba.
En iyisi ve tavsiye edebileceğim şekli de bu.
Hı
Orada gezerken onun için de Mahmut Paşa'yı tercih ettik nişan alışverişinde.
hı hı hı.
Çünkü her şeyin bir arada olduğu ve uygun olduğu, işte kına, nişan, işte nişanlık, mum, ondan tutun da nişan kıyafeti, işte ne bileyim başka şeyler, özel süs eşyaları bilmem ne. Her şeyin olduğu yer orası arkadaşlar. Oraya gitmenizi tavsiye ederim ve uygun, fiyatları da uygun. Pazarlıkla yapılabiliyor. Burada mesela ben nişan alışverişini arkadaşlar 10.000 TL gibi bir rakama tamamladım.
Hocam helal olsun ya.
Bunun içerisinde kol saati de dahil.
<coughs> Oo. O zaman yani oradan alışveriş için yaptığın için mi hocam böyle bu uyguna geldi?
US Polo. Evet.
Hmm.
Oradan alışveriş yaptığım için ve birçok şeyi de aldık yani. Düşünün.
Hmm.
Şimdi çok detay vermeyeyim. Ama birçok şeyi de aldık yani. 3-4 tane böyle elimiz dolu dolu poşetti yani.
Peki son olarak ne diyorsun hocam? Kapatacağız.
Şimdi evlenecek arkadaşlar gözünüzü kesinlikle korkutmayın. Dediğim gibi maliyetleri akıllıca harcayabilirseniz paranızı biraz böyle araştırarak, bakarak yapabilirseniz ben eğer yorum yapan arkadaşlar olursa onlara da soranlar olursa yardımcı olmak isterim. Bu şekilde aklınızı da kullanarak, acele etmeyerek maliyetlerinizi arayıp soruşturarak maliyetlerinizi gerçekten minimize edebilirsiniz.
Arayıp soruşturarak. Hmm.
Ve böyle haberler de biraz spekülasyon yapıyor açıkçası.
Evet, haber olsun diye haber yapıyorlar yani.
Manipülasyon yapıyor. Haber olsun işte ilgi çeksin diye böyle başlık atıyorlar arkadaşlar.
Gerçeği yansıtmıyor. Ben de öyle düşünüyorum.
Bunlara inanmayın tavsiyem. Bu şekilde inşallah kendinize uygun bir eş bulursunuz ve en önemlisi bu zaten. Kendinize uygun bir eş buluyor olmanız. Gerisi Allah kerim, gerçekten çorap söküğü gibi geliyor.
Sonrası çorap söküğü.
Bir işe başladığınızda mesela nişanda da biz nasıl olacak bilmem ne derken bir baktık ki nişanımız bitmiş, 2 ay geçmiş üzerinden.
Ya karşılıklı anlayış çok önemli galiba.
Karşılıklı anlayış çok önemli. İyi niyet çok önemli arkadaşlar.
<coughs> Pardon arkadaşlar, biraz rahatsız.
Herkese selamlar. Videomuzu beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese selamlar.
Evet, çıkabilirsin hocam.